Günlerden baklava yufkasında pırasalı börek. Muhteşem çıtır çıtır bir börek için gelsin malzemeler. Böreğin iç harcı için malzemeler. 3 adet pırasa, 1 adet kırmızı kapya biber, 3 yemek kaşığı lor peyniri, 5 dal maydanoz, 15 yaprak baklava yufkası, tuz ve karabiber. Sosu için 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 su bardağı soda ve tuz. Üzeri için 2 yemek kaşığı susam, 1 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Pırasalı börek için şimdi yapmamız gerekenler. Öncelikle pırasalarımı küçük küçük ve ince bir şekilde doğrayacağım. Kapya biberimi de pırasaları doğradığım şekilde doğramaya başlayacağım. Tavaya zeytinyağımı ilave ettim. Pırasalarımı zeytinyağında güzelce bayıltacağım. Üzerine kırmızı kapya biberimi ilave edeceğim. Kapya biberle pırasalarımı iyice soteledikten sonra tuz ve karabiber ilavesi yapacağım. Şimdi sebzelerim bir tarafta kavrulurken ben de hemen böreğin sosunu hazırlayacağım. Öncelikle bir karıştırma kabına yoğurdumu aldım. Yumurtamı ilave ediyorum. Sodamı ilave edeceğim. Zeytinyağı ve tuzu da ilave ettikten sonra güzelce çırpma teliyle karıştıracağım. Şimdi içi için maydanozlarımı ince ince kıyacağım. Lor peynirimi de maydanozla güzelce karıştıracağım. Tart kabımın etrafını güzelce yağlayacağım. Eşit bir şekilde fırçayla yağ etrafına yayacağım. Hazır baklava yufkasını tartın orta yerine eşit bir şekilde yayacağım. Böreğin sosundan yufkalarımın etrafına yine eşit bir şekilde gelecek şekilde dağıtmaya başlayacağım. Sotelemiş olduğum pırasalı biberi yufkaların üzerine gezdireceğim. Maydanozlu lor peynirimi de etrafına gezdireceğim. Yufkalarımın fazla kalan kısmı içe doğru katlayacağım. Son olarak baklava yufkasından 2 adet ayıracağım. Üstüne kapak olarak etrafına kapatacağım. Kalan sosumu da baklava yufkasının etrafına güzelce eşit bir şekilde dağıtacağım. Bir kat daha üzerinde kapak yapacağım. En önemli püf noktası, yumurtanın beyazıyla sarısını ayıracağım. Sarısının üzerine zeytinyağı ilavesi yapacağım. Şimdi zeytinyağı ve yumurtayı karıştırdıktan sonra fırça yardımıyla böreğimin her yerine eşit bir şekilde fırçalayacağım. Son olarak üzerine susam ilavesi yapacağım. Şimdi 180 derecede 7 dakika üstünü güzelce kızartacağım. Şimdi sunum zamanı. Böreğimi tabağımın ortasına yerleştireceğim. Şimdiden ellerine sağlık, afiyet olsun.